Merhaba. Bu videoda web sitesinin yüz bir diyebileceğimiz temel bileşenlerini ve nasıl çalıştığını işleyeceğiz. Web sitelerinin temel bileşenlerini anlamak, internet dünyasına adım atmak isteyen herkes için önemlidir. Bu rehberde, bir web sitesinin nasıl çalıştığını, temel bileşenlerini ve bu bileşenlerin birbirleriyle nasıl etkileşime girdiğini basit bir şekilde açıklayacağız. Ayrıca, bu kavramları daha anlaşılır kılmak için bir metafor üzerinden örneklendirme de yapacağız. Videoda ele alınacak konular: bir. Web sitesi nedir? Web sitelerinin tanımı ve temel amacı. iki. Temel bileşenler, domain, hosting, S S L, kodlama, server, client. üç. Web sitesi nasıl çalışır? Kullanıcıdan sunucuya veri akışının adımları. dört. Bileşenlerin ilişkisi, domain, hosting, S S L, kodlama, server ve client'ın nasıl bir arada çalıştığı. beş. Son kullanıcı için özet, her bir bileşenin kullanıcı için ne anlama geldiği. altı. Metaforla anlatım, web sitesi bileşenlerinin bir ev metaforuyla açıklanması. Lütfen kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. bir. Web sitesi nedir? Web sitesi, internet üzerinden erişilebilen bir dizi web sayfasıdır. Bu sayfalar metin, resim, video ve diğer multimedya öğelerini içerebilir. Web siteleri, bilgi paylaşmak, hizmet sunmak veya ürün satmak gibi çok farklı amaçlarla kullanılır. iki. Web sitesinin temel bileşenleri nelerdir? Domain, alan adı. Ne işe yarar? Domain, bir web sitesinin adresidir. Örneğin, w w w nokta hüseyineskan nokta com bir domaindir. Kullanıcılar, bir web sitesine erişmek için tarayıcıya bu adresi yazar. Metafor, domain, bir evin adresi gibidir. Nasıl ki bir eve gitmek için adres bilgisine ihtiyaç duyarsanız, bir web sitesine ulaşmak için de domain adına ihtiyaç duyarsınız. Sunucu veya hosting ne işe yarar? Sunucu, web sitenizin resimler, metinler, kodlar ve benzeri dosyalarını saklayan ve bu dosyaları kullanıcılara ileten fiziksel veya sanal bir bilgisayardır. Sürekli açık ve internete bağlıdır. Böylece web siteniz her zaman erişilebilir olur. Hosting, bir sunucu üzerinde web sitenizin dosyalarını saklamak ve kullanıcıların erişimine sunmak için ayrılmış özel bir alandır. Hosting hizmeti, bu alanı kiralayarak web sitenizin çalışmasını sağlar. Metafor, eğer sunucu, server hizmeti alırsanız, tüm apartmanın kullanım hakları size aittir, dedicated server. Eğer hosting hizmeti alırsanız, apartmanda sadece küçük bir alan, bir daire shared hosting, size tahsis edilir. Bu alanda web sitenizin dosyalarını saklar ve yönetirsiniz.
S S L, taşıma katmanı güvenliği. Ne işe yarar? S S L, web sitesi ile kullanıcı arasındaki iletişimi şifreleyerek güvenli hale getirir. Bu, özellikle ödeme bilgileri gibi hassas verilerin korunması için önemlidir. Metafor, S S L, bir evin güvenlik sistemi gibidir. Nasıl ki bir evde hırsızlara karşı alarm sistemi varsa, S S L de web sitesindeki verileri korur. Kodlama, ne işe yarar? Web siteleri, H T M L, ana yapı, C S S, stil ve JavaScript, etkileşim gibi kod yapıları kullanılarak oluşturulur. Bu kodlar, web sitesinin nasıl görüneceğini ve nasıl çalışacağını belirler. Metafor, kodlama, bir evin inşaat planı ve dekorasyonu gibidir. H T M L, evin temel yapısını, C S S duvarların rengini ve mobilyaları, JavaScript ise kapıların otomatik açılması gibi etkileşimli özellikleri temsil eder. Client, istemci. Ne işe yarar? Client, kullanıcının web sitesine erişmek için kullandığı cihazdır. Bu bir bilgisayar, telefon, tablet veya internete erişimi olan başka bir cihaz da olabilir. Tarayıcı, kullanıcı cihazında çalışan bir yazılımdır ve sunucu tarafında izin verilen içerikleri kullanıcıya gösterir. Metafor, client, bir evi ziyaret eden misafir gibidir. Misafir, evin içine girmek ve orada bulunanları görmek için kapıyı çalar. Misafir, ev sahibinin izin verdiği yerleri görebilir. üç. Web sitesi nasıl çalışır? Kullanıcı, tarayıcıya bir domain adresi yazar. Örneğin, w w w nokta heskan nokta com. Tarayıcı, D N S, Domain Name System, üzerinden domain adresini bir I P adresine çevirir. D N S, domain adreslerini sunucuların I P adreslerine dönüştüren bir sistemdir. Tarayıcı, sunucuya bir istek gönderir. Bu istek, web sitesinin dosyalarını talep eder. Sunucu, isteği işler ve gerekli dosyaları tarayıcıya gönderir ve kullanıcıya gösterilir. Tarayıcı, bu dosyaları işler ve kullanıcıya web sitesini görüntüler. dört. Web sitesi bileşenlerinin birbiriyle ilişkisi. Domain ve hosting. Domain, web sitesinin adresidir, hosting ise bu adresin işaret ettiği yerdir. İkisi birlikte çalışarak kullanıcıların web sitesine erişmesini sağlar. S S L ve sunucu, S S L, sunucu ile kullanıcı arasındaki iletişimi güvence altına alır. Kodlama ve client, kodlama, web sitesinin nasıl görüneceğini ve çalışacağını belirler, client ise bu kodları talep eden taraf olarak adlandırılır. beş. Son kullanıcı için özet. Domain, web sitesinin adresi. Hosting, web sitesinin dosyalarının saklandığı yer. S S L, web sitesinin güvenli olup olmadığını gösterir. Kodlama, web sitesinin nasıl görüneceğini ve çalışacağını belirler. Sunucu, web sitesinin dosyalarını saklayan ve kullanıcılara ileten bilgisayar. Client, kullanıcının web sitesine erişmek için kullandığı cihaz.
altı. Metafor üzerinden özet. Bir web sitesini bir eve benzetebiliriz. Domain, evin adresi. Hosting veya sunucu, evin kendisi. S S L, evin güvenlik sistemi. Kodlama, evin inşaat planı ve dekorasyonu. Server, evin elektrik ve su sistemleri. Client, evin kapısını çalan misafir. Bu videoda bir internet sitesinin temelde hangi bileşenlerden oluştuğunu, çalışma prensibini anlatmaya çalıştık. Eğer bir web sitesine ihtiyacınız var ise, buraya kadar anlatılan süreçlerin hepsini sizin için üstleniyorum ve ihtiyacınız olan web sitesini tasarlıyor, kodluyorum. Benimle açıklamalar bölümündeki internet sitem üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Lütfen kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.